TikTok fenomeni Enes Çakmak kimdir? Nereli ve kaç yaşında? Enes Çakmak öldü mü? Son yılların en popüler sosyal paylaşım platformlarından TikTok üzerinden yayınladığı videolarla popülaritesini arttıran Enes Çakmak sosyal medyanın gündeminde. Yakın arkadaşı olarak bilinen ve kendisi de bir TikTok fenomeni olan Can Yıldırım'ın paylaşımıyla birlikte gündeme gelen TikTok fenomeni Enes Çakmak kimdir, öldü mü? TikTok fenomeni Enes Alf, Enes Çakmak nereli? Konuya ilişkin detaylar videomuzda. Ünlü fenomen Enes Çakmak'ın neredeyse iki hafta önce trafik kazası geçirdiği sosyal medyada biliniyordu. Trafik kazasının ardından yoğun bakıma alınan Enes Çakmak'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. Bu son dakika haberinden sonra sosyal medya üzerinden araştırmalar hızını arttırdı. En yakın arkadaşı duyurdu fakat Enes Çakmak'ın ailesinden vefat haberine ilişkin resmi bir açıklama henüz yapılmadı ancak yakın arkadaş oldukları bilinen Can Yıldırım, resmi Instagram hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Enes Çakmak'ın vefat ettiğini açıkladı. Paylaşımdan sonra herkesin merak ettiği hayatı araştırılmaya başlandı. Enes Çakmak kimdir? Enes Çakmak iki bin bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Erzurumludur. Sosyal medyada çektiği videolarla adını duyurmuştur. Enes Çakmak'ın, Enes Alf isimli TikTok hesabında toplamda iki nokta beş milyon takipçisi bulunmaktadır. Çakmak'ın Instagram'da da yüz elli dört bin takipçisi vardır.